17 Aralık operasyondan sonra iki önemli havuz çıktı ortaya. Birisi medya havuzuydu. Milyon Ali diye tanımladığımız Binali Yıldırım'ın başını çektiği, organizatörlüğünü yaptığı Erdoğan'ın talimatıyla bir medya havuzu, bir de rüşvet havuzu vardı arkadaşlar. Rüşvet havuzu üzerinde çok fazla durmadık. Rüşvet havuzu Türgev. Başbakanın çocuklarının içinde oldukları Türgev Vakfı. Devletten ihale alanların rüşvetlerini yatırdıkları yer. O nedenle rüşvet havuzu burası. Daha önce ilk kez grup toplantısında bu vakfa Royal Protocol diye bir şirketten, Suudi Arabistan'dan rakamı tam vereyim. 99 milyon 999 bin 990 dolar para geliyor. 10 dolar eksik. 100 milyon dolardan 10 dolar eksik. Bu konuyu açıklamama rağmen, bankanın adını ve hesap numarasını vermeme rağmen şu ana kadar bir Allah'ın kulu çıkıp şunun için para geldi demedi. Kimse inkar edemiyor. Aksini de söyleyemiyor. Ama çıkıp konuşamadı. Her konuya itiraz eden Recep Tayyip Erdoğan bu konuda niye konuşmuyor? Acaba Bilal Erdoğan bu vakıfta olmasaydı millet rüşvetini buraya yatırır mıydı? İhale alanlara bakın, önce parayı buraya yatırıyorlar. Değerli arkadaşlarım, Erdoğan çocuğuyla beraber rüşvet alan, rüşvet veren konumdadır. Açık bir rüşvet pazarlığı arkadaşlar. Açık bir rüşvet pazarlığı. 10 milyon doları getirir, yetmez diyor. Ne söz verdilerse onu getirecekler. Onu ödeyecekler diyor. Şimdi kucağımıza düştüler diyor. Bir babanın bir oğluna ne kadar rüşvet alacağını söylediği sözdür bunlar. Bir utanç belgesidir. Bir utanç belgesi. Şimdi kalkmış meydan meydan geziyor. İnsan biraz utanır. İnsanda bir arpa kadar en azından utanma duygusu olur. İki ayrı kanaldan doğrulatılan bilgiye dayanılarak Recep Tayyip Erdoğan'ın İsviçre bankalarında 8 ayrı hesap olduğu söyleniyordu.
Defalarca söyledik. İlgili yere başvur, hesabının olmadığını çok rahat kanıtlayabilirsin. Bu konuda benzer bir iddia Sayın Baykal için de yapılmıştı. Sayın Baykal hemen avukatına talimatı verdi. Dilekçe verildi. Cevaplar alındı. Ne Sayın Baykal'ın ne çocuklarının İsviçre bankalarında 5 kuruş hesabı yoktu. Soru şu: Recep Tayyip Erdoğan niye böyle bir dilekçe vermiyor? Parayı sevdiğini biliyorum. Harcamamak için çaba harcadığını biliyorum. Para istiflediğini biliyorum aile boyu. Adımın Kemal olduğu kadar. Ama ben ona çok açık bir çağrı yapıyorum. Sevgili Erdoğan, avukata para vermiyorsan sadece şu talimatı ver. İsviçre bankalarında benim ve çocuklarımın hesabının olup olmadığına dair bir dilekçeyi İsviçre yetkililerine ver. Sana söz veriyorum, namus sözü, o avukatın ücretini ben ödeyeceğim. Yeter ki sen bu dilekçeyi ver. Vermezsen senin de yurt dışında İsviçre bankalarında çalınmış paraların var diyeceğim. Bundan kurtulamazsın. O dilekçeyi ver, avukatın parasını ben ödeyeceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Benim sözüm söz. Milletin önünde sözü veriyorum. Sen yeter ki talimatı ver. Avukat bulamıyorum diyorsan bana yetkiyi ver, avukatı ben bulacağım. Parasını da ben vereceğim. Seni temize çıkarmak için yapacağım bunu.